Çocuğunuz Türkiye'de mi doğdu? O zaman oturum izni alabilirsiniz. Oturum izni almak için çocuğumuzun altı aylık olmaması lazım. Yani altı aylığı geçmeyecek şekilde daha erkenden konsolosluğa müracaat ederek, tabii ki müracaat ederken doğum belgesiyle müracaatınızı yaptıktan sonra doğum belgesi, bir de geçici pasaportla Göç İdaresi Müdürlüğü'ne müracaat ederek oturum izni alabilirsiniz. Oturum izni almak için kimler yararlanabilir? Hangi şartları taşıyan kişiler oturum izni alabilir? Çocuğunuza oturum izni almak için, yani pasaportunuzu konsolosluktan verdiği doğum belgeyi aldınız. Hazır. Müracaat yapacaksınız. Hangi şartları taşımanız gerekiyor? Annenin veya babanın oturum izni olduğu takdirde oturum izni olan anne babalarımızın oturum izni süresince çocuklarınıza ikamet izinleri verilir. Tabii ki ikamet izinleri annenin babanın ikamet süresinin son tarihine kadar miktarda süre dahilinde oturum izni verilir. Oturma izniyle giriş çıkış yapabilirsiniz. Herhangi bir ülkeye gidip gelebilirsiniz. Veya şu konuya değmişken on sekiz yaştan küçük olan çocuklarımız Türkiye'de kaçak durumunda kaldı veya ülkesine gitti deport olarak, tekrardan Türkiye'ye giriş yapabilirler. Sadece şunu bilmenizi istiyorum. on sekiz yaştan küçük olan çocuklara giriş yasağı konmamaktadır. Yani siz herhangi bir ülkeye gidip gelebilirsiniz. Deport almadan, yani deport olarak giden gençlerimiz, çocuklarımız, anne babalarımız hiç kuşku taşımadan çocuklarını yanlarında getirebilirler. Tabii ki kendileri dahilinde. Geldikten sonra annenin, babanın oturum iznine göre oturum izinleri verilir. Ya annede olacak oturum izni ya da babada. Çocuklarınızı Türkiye'de doğduktan sonra doğum belgesini almayı da unutmayın. Daha detaylı bir şekilde Aziz Danışmanlık'a ulaşabilirsiniz. Bizi takip etmeyi, abone olmayı